Selamlar herkese. Videoya başlamadan önce yine bir açıklamayla başlamak istiyorum. Şu an telefonu dik tutuyorum. Bilinçli bir şekilde dik tutuyorum. Çünkü bugün sizlere kombin videosu çekeceğim. Ve dolayısıyla kombinlerim boydan gözükebilsin diye telefonu dik tutuyorum. Yüklediğimde de dik bir şekilde yüklemiş olacağım. Öncelikle bunu söyleyeyim dedim. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş farklı parçayla beş farklı spor tesettür kombini yapacağım. Evet, birincisinden başlayalım. Birinci kombinimizde gördüğünüz gibi bej rengi havuç bir pantolonla dalgıç kumaş. Ee, üzerine de e, yakalar bu sene moda oldu. İyi ki de moda oldu. E, vintage açık mavi bir gömlek tercih ettim. Normalde şu belimde görmüş olduğunuz kuşak boynumda olması gerekiyordu. Fakat e, havuç pantolon kesimi gereği zaten insan olduğundan kilolu gösterdiği için eğer belime de bir detay bağlamasaydım olduğumdan daha kilolu gözükecektim. Bu sebeple boynuma bağlamam gereken kuşağı belime bağladım. Ee, onun dışında şal olarak da pantolonumu aynı renk bir şal kullansaydım daha güzel tamamlanırdı. Ama benim elimde bej rengi bir şal olmadığı için elimdeki ekru rengi şalı kullanmış oldum. Ee, ayakkabı olarak da beyaz bir spor ayakkabı giydim. En azından şal ve ayakkabı bir bütünlük sağlamış oldu. Takılarıma gelecek olursak da ince kayışlı bir saatle yine vintage sayılabilecek bir yüzük kullandım. Bu kombinimi bu şekilde tamamladım. Ee, bu kombinim ilkbahar ve yaz için de uygun, yani ince, terletmez. Ee, aynı zamanda pantolon e, scuba yani dalgıç kumaş olduğu için dizizi de yapmıyor. Ve aynı zamanda pantolon gördüğünüz gibi uzaktan gayet şık bir pantolon gibi gözüküyor. Fakat gördüğünüz gibi beli lastikli, eşofman gibi, e, öyle bir rahatlığı da var pantolonun. Bu üzerimdeki kombini okula giden bir öğrenci okula giderken de kullanabilir. Aynı zamanda sürekli ayakta çalışması gereken, işe giden birisi de kullanabilir. İş yerinde spor ayakkabı tercih edip aynı zamanda şık olmak isteyen birisi de böyle bir kombini tercih edebilir. Birinci kombinimiz. İkinci kombinimizle merhabalar. İkinci kombinimiz aslında birinci kombinimizin sonbahar kış versiyonu. Sadece üzerime e, ince triko, lacivert bir kazak giydim. Koyu bir detay olduğu için gömleğin yakasının daha iyi görünmesini sağlıyor. Bir de biraz önce belime taktığım e, kuşağı boynuma geri bağladım ki önümde bir hareketlilik olsun diye. Ve aynı zamanda e, kazak salaş olduğu için, yani bol olduğu için zaten olduğumuzdan kilolu göstermiyor. Bu yüzden herhangi bir kemer bağlama gereği duymadım. Her ikisi de salaş, kazak da salaş, pantolon da salaş. Böyle rahat rahat giyilebilecek ikinci bir kombinimiz de bu.
Evet, üçüncü kombinimizden herkese merhabalar. Ee, gömleği çıkarmadan yine gömlekle yapacağım bir kombinle karşınızdayım. Bu da e, iş için değil de daha çok mesela böyle hafta sonu dışarı gezmeye gidiyorsunuz. Ee, bu gömleği bir kot pantolonla, bol paça bir kot pantolonla kombinledim. Yine spor ayakkabılarım aynı kaldı. Şal olarak da e, lacivert bir şal ve lacivert bir spor saatle kombinledim şu şekilde. Şöyle. Üçüncü kombinimiz de bu şekilde. Dördüncü kombinden hepinize merhabalar. Dördüncü kombinde, ikinci kombinde giydiğim triko kazağı, bir önceki kombinde giydiğim kot pantolonun üzerine giydim. Ayağımda yine spor ayakkabılarım şu şekilde. Ee, şal olarak lacivertli beyazlı geçişleri olan bir şal taktım. Ve boynuma da yine bu yıl moda olan vintage yakalardan taktım. Hareketlilik katmak adına, e, renk katmak adına. E, bu yakalar benim sayfamda mevcut. Takı sayfamda. Bu şekilde dördüncü kombinde. Ve son olarak da beşinci kombinle karşınızdayım. Beşinci kombin hele ekstra rahat olan bir kombin. Üzerime e, çok hafif böyle serin tutan penye bir tunikle, altıma yine e, bol paça kot pantolonum ve altına yine e, spor ayakkabımla. Üzerime de yine toprak tonlarından e, kahverengi bir şalla kombinledim. E, aslında şunu fark ettim kombinlerimde. Kombinlerimin hepsi ya toprak tonları ya da gökyüzü tonları. Yani aslında bence e, moda da ilhamını doğadan alıyor. E, çünkü Allah her şeyi birbirine yakışır şekilde yaratmış, birbirine yakışır renklerde yaratmış ve dolayısıyla bizler de doğadaki uyuma bakarak, doğadaki e, renklere bakarak giyiniyoruz. E, ben onu fark ettim. Genelde bej renkleri, toprak renkleri ve gökyüzü renkleri kullandım kombinlerimde. E, bu kombinlerim e, size gösterebileceğim spor kombinlerimdi. E, kombin videosu çekmek iki saat sürdü. E, kaç dakika, toplamda kaç dakika sizlere sunacağım bilmiyorum. Editlerken merakla, heyecanla bekliyorum. E, bundan sonra e, herkesin yaptığı kombin videolarını özellikle beğeneceğim. Çünkü çok fazla emek olduğunu e, tecrübe ederek fark ettim. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir yeni kapanacak olan arkadaşlarımıza veya merak edenlere. Bu arada bir önceki videomda yeni kapanacaklara tavsiye verirken e, minimalist renkler ve minimalist modeller seçin demiştim. E, bugünkü spor kombinlerimde aslında biraz bunu uygulamaya çalıştım. Seçtiğim renkler birçok renge uyum, uyum sağlayabilecek renkler ve modeller de başka başka modellere, birçok modele uyum sağlayabilecek modeller. Eğer yeni kapanacaklar da böyle e, her şey uyum sağlayacak renkler veya birçok şeye uyum sağlayabilecek modeller alırlarsa daha fazla kombin yapma seçeneği bulurlar. Yine aynı şekilde birazcık kapsül dolabı da uygulamaya çalıştım bugünkü kombinlerimde. Ee, fark ettiyseniz iki pantolon ve üç üst vardı sadece. Ama ben bu iki pantolon ve üç üstten beş ayrı alt üst kombin çıkarmış oldum. Birazcık kapsül dolaba da değinmiş oldum.
Ki sizin de önerileriniz varsa işte e, Hatice o şal yerine şu renk şal taksaydın ya da Hatice o pantolon yerine şu renk pantolon giyseydin ya da Hatice e, o renk tişört yerine şu renk tişört giyseydin ya da işte şu, şöyle bir takı taksaydın diye sizin önerileriniz olursa yorumlarda önerilerinizi açığım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogum İzmir vlogu olacak. Normalde aslında geçen haftalarda İzmir vlogu yüklemiştim fakat elimde olmayan sebeplerle silmek zorunda kaldım. Ee, yaklaşık yetmiş iki, yetmiş iki kişi falan görmüştü. Ee, şimdi artık yeniden bir İzmir vlogu çekeceğim ve bu sefer, e, içerisinde İzmir'de yemesi meşhur olan şeyler de olacak. Daha geniş kapsamlı bir İzmir vlogu olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.